Selam olsun sevdamıza, selam olsun sevdalılarımıza, selam olsun inandıklarımıza, selam olsun inananlarımıza, selam olsun sadıklara, selam olsun samimilere, selam olsun davamızın delilerine. Bu dava batıla dur diyen, hakkı ve haklıyı en yüksekte tutan milli görüş davasıdır. Bu dava halka hizmet, hakka hizmettir diyen Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin davasıdır. Bu dava Kudüs esaret altındayken ben nasıl gülebilirim ki diyen Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin davasıdır. Bu dava şehit kanıyla alınan toprak parayla satılmaz diyerek Theodor Herzl'i huzurundan kovan cennet mekan Sultan Abdülhamit Han'ın davasıdır. Bu dava korkar mı Nemrud'un ateşinden İbrahim olursa insan, hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan diyen Erbakan hocamızın davasıdır.